Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, yine sizler için çok güzel görüntüler getirdik. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen muhteşem sarmaş dolaş görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta. HanKer çiftinin yine göz kamaştırıcı görüntüleri herkes tarafından çok beğeniliyor ve mükemmel çiftimizin esrarengiz karelerini sizler için her gün paylaşmaktayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen mükemmel kareler var ki yine herkes tarafından çok beğenilecek. Ve sizler için daha özel görüntüler de getirmiş olacağım arkadaşlar.
HanKer çiftinden çok özel görüntüler gelecek. Yine severek izleyeceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum.